AK Parti yeniden iktidar olursa diye başlayan ve 3 Ricalar serisi adını verdiğim video serimin 5.sini çekiyorum. AK Parti'nin yapılacak olan ilk seçimde ben tekrardan iktidar olacağına inanıyorum. Bu inancımı dayandırdığım noktada belli. Muhalefetin tavrı, muhalefetin durumu. Ben ricalar serimi devam ettireyim. Muhalefetle ilgili çok fazla şey söyleme ihtiyacı hissetmiyorum. AK Parti yeniden iktidar olduğunda 3 ricam olacak. Bunlardan bir tanesi istifa konusu. Yani affını istemek kullanılmamasını istiyorum ben. İstifa etti ve insanların istifa etme hakkının onlara verilmesini istiyorum. Yani istifa etmek isteyen varsa istifa etsin. Bu noktada ben AK Parti'yi muhalefete de benzetiyorum. Mesela girdiği bütün seçimleri kaybeden birinin istifa etmemesi, affını istememesi noktasındaki ısrarı da bu görüşümü doğruluyor. Hülasa eğer ortada kendini başarısız olarak hisseden birisi varsa bırakın istifa etsin, affını istemesin, istifasını istedi, istifasını verdi ve biz de kabul edebildik deyin. İkincisi eğitim sistemiyle alakalı olacak. Ben AK Parti'nin iktidar olduğu yıllar boyunca değişmeyen tek şey değişimin kendisidir sözünü eğitim noktasında yanlış anladığını düşünüyorum. Sürekli değişen bir eğitim sisteminin hiçbir ülkeyi hiçbir yere getiremeyeceği bir gerçektir. Bu noktada da eğitim sisteminin radikal ve kalıcı çözümlerle düzenlenip değiştirilmemesi gerektiğini bir eğitimci olarak istirham ediyorum. Üçüncü söyleyeceğim şey de bu biraz özel bir rica olacak. Viyadüklerde, viyadük ayaklarında, üst geçit altlarında, alt geçitlerde, her nerede olursa olsun yazıların kaldırılmasını istiyorum. Bu noktada ciddi manada caydırıcı tedbirler alınmasını istiyorum. Yani Çare Sarıgül yazısı ben görmek istemiyorum açıkça. Biraz da sinirlerim bozuluyor. Böyle acı acı gülümsüyorum. Bu da bu videodaki 3 rica serimin sonuncusu olsun. Herkese teşekkür ediyorum. Eleştiriler geliyor. Bugün çıktım biraz dolaştım. Video serim takip ediliyor. Onun farkındayım sosyal medyadaki arkadaşlarım tarafından falan. Olumlu ya da olumsuz eleştiriler alıyorum. Doğru söylüyorsun diyenler var. Yanlış söylüyorsun diyenler var. Şunu da söyle diyenler var. Ben kendi bildiğim doğruları söylemeye devam edeceğim. Herkese teşekkür ediyorum.